Arkadaşlar anlattı. Ama bu sorunun aynısını Türk Tabipleri Birliği Sayın Fincancı'ya da sordum. O da şöyle bir cevap verdi. O da doktor. Fatih Bey dedi, tıp biliminde, kendi cümlesi, tıp biliminde olgu eşittir vaka eşittir hastadır dedi. Şimdi bir doktor böyle söylüyor, bir doktor böyle söylüyor. İster istemez bunun yorumunu yapmak bizlere kalıyor. Ama cümle şu: tıp biliminde vaka hastadır. Sayın Bakan'ın bunu bilmemesi mümkün mü? Tabii ki değil. Peki ne amaçla vaka ile hasta ayrımı yapıyor Türkiye? Onu da zaman içerisinde göreceğiz. Benim aklıma gelen cevap şu: vaka ve hasta ayrımını yapıyor ki büyük miktarlarda hastalanan insan veya hasta taşıyıcı olan insanı toplumla paylaşmamak için. Benim aklıma ilk gelen sebep aslında bu oluyor. Şimdi bakınız, Covid-19'da PCR, PCR dedikleri PCR testi yapılıyor. PCR testi pozitif çıktığında aslında Dünya Sağlık Örgütü bunun açıklanmasını istiyor ülkelerde ve dünya ülkelerinin çoğu da Türkiye hariç tabii ki bu PCR pozitif çıktığı anda bunu kamuoyuyla, yurttaşlarıyla paylaşıyor. Peki Dünya Sağlık Örgütü'nün yapın dediği bu uygulama yapılıyor mu? Hayır, yapılmıyor ki bunu da artık Eylül sonunda öğrenmiştik biliyorsunuz, yapılmadığını, her vakanın hasta sayılmadığını. İşte pozitif çıkan bütün verilerin aslında o turkuaz tablo dediğimiz tabloda yer almasını istiyor Türk Tabipleri Birliği. Sadece o değil. Bakın eğer PCR testi negatif çıksa dahi, dikkat ediniz buraya, negatif çıksa dahi eğer belirtiler, yakınmalar Covid-19 hastalığını andırıyorsa gerek laboratuvar ortamında gerek tomografi ortamında bunun da sayılması gerektiğini söylüyor. Eğer